İyi günler.
Dedi mi de nereye şimdi baba gitti?
Her neyse bir tanesi bir yerde.
Suruç'ta herhalde, biri de İstanbul'da. Birini göreve gönderirsen birini gönderme, birini bana bağışla.
Yani oraya mı gelsin?
Yani ikisi bir, ikisi bir gitmesin gideceği yere operasyona giderken.
Operasyona çıkmasın. Ama şu anda ikisi o tarafta değil mi?
Biri İstanbul'da istemişler, biri de burada şimdiki.
Suriye'de.
Orada şey diyor. Şu polislerimizi böyle yere gelirken tıraş ettir, öyle gittiği yerlere salaş bırakın. Çocuklarımız görüküyor boyalı boş gibi. Orada kurşunu ilk ona atıyorlar. Ondan sonra gittim çocuğumu orada diyorum. Otele girerken ben gittim. Çocuklarımız yorgunluktan gelirken hepsi içeri gidiyor. İkisi böyle önde gitsin geriye danesin. Bu Urfa'da ben gördüm çocuğumu. Gittim orada karşıladım. Çocuğum dedim, sen dedim Urfa'da karşılarken ikiniz buradan bakın, hepiniz girin. Çocukların hepsi filinta mı? Analarına halal olsun. Ondan sonra sizi üstümüzden eksik etmesin.
Amin.
Devletimiz var olsun.
Amin.
O Allah size ne ömür varsa en uzunu versin. Bizim çocuklarımızın şeylerini, sözlerini dinen, polislerimizi kimseye ezdirmen. Çocuklarımıza şaplak vurduruyorlar. Vurdurmam, ben sana gösteririm çocuğuma şaplak vururken. Ben anayım. Antep'teki oğlanımı Kayseri'de gördüm. Hocam elini ayağını öpeyim.
Estağfurullah.
Bizim için askerlerimizi, polislerimizi ezdirmen. Size bak iki tane yiğit verdim. Malım da feda, canım da feda, oğlum da feda, kızım da feda. Ama ne olursun yavrularımızı al yaralı döndermen.
İnşallah. Allah razı olsun.
Size emanet ettim.